üç kiti vardı, aldım.
Tamam. Te- Tepeye bakabilir misin? Evin içine geleyim.
Bak ben buradayım, bana bir info verin.
Enemies ahead. Watch
Ha burada.
Burada.
out.
Markımda tepedeydi.
Gördüm. Arka. Oy iki üç kişi.
Tam nerede marklar mısın?
Tam zirvede abicim.
Tam zirvede, tamamdır.
Burada.
Enemies ahead.
Bu, bu kaya boş galiba.
Marked a location.
Geriye geriye çıkacaklar. Bilmiyorum, emin değilim. Oradalar. Ben buradan bakıyorum sadece. Onları arkalayabilir miyim acaba?
Watch out.
Bu kayada adamlar mı?
Ruins.
<clears throat> O kaya boş büyük ihtimalle.
Abicim emin değilim. Emin değilim.
Açıktan koştum.
Ben yukarıda ben yukarıda iki üç kişi görüyorum.
Boştu büyük ihtimalle.
Burada arkaya kaçıyorlar.
Tamam.
Enemies ahead.
Yok kaçmıyorlar. Orada duruyorlar.
Kaçıyorlar mı?
Hayır orada duruyorlar abicim.
Orada duruyor, tamam.
Yemeklerini çekiyorum ben.
Açı alacağım en soldan.
Pi- pik koydum. Abi orada aç alınacak bir yer yok. Haberin olsun.
Var arkası, arkalıyorum bir saniye.
Ruins dolu ama.
Bunlar buradan çıkmıştır bence.
Olabilir. Ama sanmıyorum çünkü
Arkaya çıkarlarsa çok net. Abi üçe düşürdük.
üçe düşürdük. Bir dakika bakıyorum hala.
<clears throat> Onlara güzel bir konum yakalayabileceğim bir yer var mı?
Hala piklemiyorum.
Motorla ben açalım istiyorsanız.
Bana doğru gel.
Abi oradan supportlarım diyorsan eğimlerine gireyim.
Marked ahead.
Burada yatıyor.
Geçiyor mu?
Kayada mı yatıyor?
Aha, kayanın arkasında yatıyorlar.
Ha, gördüm. Biri hareketli.
Hepsi hareket.
Hadi göster.
Alın Ruins'e doğru atacağım.
Göster.
Oraya düşürsem oynar mısınız?
Tam olarak nerede? Marka var mı?
Burada
Evet
Araba var,
Ben
evet
Enemies ahead.
geldim.
oynarım.
oynarız.
zıplıyorlar, buradalar.
Açıktan oynarım.
Enemies ahead.
Ben şuraya sekiz tane kitim var.
Abicim
Buraya bırakıyorum.
göstermesin iyiydi. Devam et sen.
Ne olur mu?
Leroy, Leroy devam et. Leroy görmüş burayı. Leroy, Leroy ya, Leroy ya.
Burada kalmayayım. Ruins, Ruins.
Görmüş adam seni.
Abi Ruins dolu dediniz diye
Doludur dedim. Ruins dolu demedim.
Leroy sen şuraya kadar gidebilirsin.
ben
Arka köprüye
Sen
Enemies
dikkat edelim.
bilirsin.
ahead.
marka mı gideyim?
Ruins boş.
Evet adamlar oraya bakıyor ama siz oradan basarsanız biz buradan basarsak onları araya aldık şu an.
Dikkat et Leroy.
Acele etme Leroy.
Abi buradan basarım ama çok açık burası. Aşırı açık.
Tamam bekle bir tık. Leroy yanımda ya, rahat oynayacağım.
Oradan almanızı bekliyorum.
Hı hı. Çok sinsice oynamam da çok sıkıntı.
Ben
Arabayla geleyim mi Natix?
tam olarak nerede olduklarını bilmiyorum ben.
Tabii ki arabayla gel zaten. Arabasız gelme.
Tamam tamam arabayla geleceğim de direkt gireyim yani şu an. Onu diyorum.
Yok hayır. Bizimkiler ne kalsın.
Gazilerle Medile birbirine girdi.
Bana şimdi tam olarak infosunu atar mısınız? Ben hiç bilmiyorum nerede olduklarını.
Sessiz olun ama çok konuşunuz bak.
Mark the location.
Çok vurdum da düşmedi. Size açı verecek onlar.
Evet, bekliyorum açı.
Aa kulübede kulübede yatıyor abi.
Düşürdüm onu.
Oynuyorum araçla.
Çok iyi.
Çok iyisin ya.
Tamam oyna araçla. Şu kulübeye doğru oyna.
Of.
Watch out!
Şurada adamlar.
Enemies ahead!
Kulübeye doğru mu? Tamam.
Aynen kulübeye doğru. Tepe tepe doluydu. Bak şimdi oraya supportla beni.
Bekle. Bakıyorum. Göremiyorum şu an kimseyi. Bakıyorum.
Tamam.
Nice.
Helal.
Güzel.
İki
Yükseleyim mi direkt taşa
Supportluyor musun?
kaldılar abi.
doğru?
İki kaldılar ya.
Bakıyorum.
Çıkın araçla isterseniz.
Ben motorla gireyim mi
Çık.
Gel benimle.
aralarına?
Gel benimle.
Sessiz olun sadece.
Geziyorum Latix.
Tamam, sol alt ver.
Solda.
Sağ tepede de vardı ama burada. Geçsene abicim. Burada bir yerde görün. Acele etmeyin.
Watch out!
Bu kayada, bu kayada. Markım kaya.
Yak yakında da var. Öbür sağınızda da var.
Okay.
Şurada biri. Şurada.
Marked a location.
Ö, arkasına açı alsanız da olur Flavs.
Bir dakika bomba attım.
Bekle.
Tutmadı bomba. Bana da bomba geliyor. Tamam tutturmadı. Bunu sola açacağım. Biri yakında. Bundaki nerede ya?
Bu kayada.
Araçla açı alsan daha iyi oynarsın.
Arkaya kaçtı beyler. Buraya kaçtı. Bekle gidiyorum.
Aynen.
Çocuk tam şu tepede, haberiniz olsun.
Watch out!
Yerde yatıyor lan.
Tam bir kaldı.
Aldım.
Watch out!
Şurada bir yerde o da.
Burada kaçıyordu.
Yakalayın abi, sıkıntı yok. Bir kill kişi kaldı.
Flavs bak oraya doğru geldim. Ben de
Kitlerini alın.
Ben göremiyorum şu an önümde.
rahat oyna.
Önümde kimseyi göremiyorum şu an.
Aa, bak, motorla gezin genelde. Buggy magi.
Bir dakika. Arkaya aracıma döndüm ben.
Tamam.
<clears throat> Bu kıyıya doğru kaçtı ya.
Allah'ım biz de şu aracımı alacağım.
Oy, alanın göbeğindeyiz bu arada. Oğlum biz
Al motoru. Gel Cihan abi.
Aldım motoru. Ya hayır hayır hayır.
arkamız.
Lan.
Ya şaka mısınız?
Ay.
Oğlum onu vermeyelim.
Ya.
Onu vermeyelim. Onun kitleri vermeyelim. Sana bir nasıl vuruyor bu kadar bunlar ya?
Dikkat et. Lan.
Ben anlamıyorum
Bu ne?
Kaldır
Dur
Cover'dayım abicim ben.
abi.
kaldır.
geliyorum. Geliyorum.
Kaldır hemen.
Kal orada.
Abi
Ben evlere gidiyorum, tamam mı?
Kanka.
Siz gelin.
Tamam.
a-
Aracı bir aşağı çek. Bunlar oynuyor, üstümüze oynuyor.
Oradan yine bak o evlerde yine top üçünüz var.
Sağdan farklı bir takım darladı. Yo Vera.
Aynen. Tamam, sıkıntı yok. Ben evlere geçiyorum.
O
Siz gelin buraya.
Ben
evlere geçin,
açılıyorlar abi,
geri gidiyorum
buradan yine
geri git.
Can abi.
top üçünüz var.
McLaren'la gideceğim ben de, bekle.
Tamam. Gel abi, bekliyorum seni.
Geliyorlar lan adamlar.
Evet gelecekler.
Çık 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 gelin buraya.
Gel.
Yani kit, kitle alacağımız sıralamayı bu evlerde rahat alırız, oynayın. Evlere geçin çok iyi olur.
Devam et abi.
Aynen.
Geldiler. Üstümüzdeler direkt, çok yakınlar.
iki iki ayrılalım burada.
Tamam.
Tamam.
Yok burada kalalım tek.
Olur.
Yok yok tek kalalım.
Tamam ben sağda ben sağda kalayım şurada.
Biri sağda kalsın aynen.
Şeyim öyle şey ya. Ya kaç tane kit vardı ya? otuz kit vardı ya. En az otuz.
yirmi beş kit gitti abi, yirmi beş kit.
Of abim of. Herkes kit basacak son alanda şimdi.
Hmm.
Hay ağzına sıçayım ya. Hay ağzına sıçayım ya.
Tepe fightlıyor.
Yok ya sanmam. Buggy kafa atacak.
Buggy ile gelecek.
Oy headshot'ı var. Headshot'ı var. Headshot'ı var.
Evet evet. Gördüm.
Buggy'nin durdu.
O darlıyorlar onu.
Burada.
Enemies ahead!
Naklandı o. Naklandı bak çocuk.
Patlattım. Sağımız var, köprü var.
Kayada çocuk kanka. Geçti kayaya Serhan. Kayaya geçti. Neydin varsa salla.
Köprü altları var.
Alanda çocuklar da. Kill yok. Kill var ya, kill iyi. Bine oyna.
Göremiyorum şu an etrafta.
Bine oyna rahatsınıza bak.
Abi şu an alanın içinde bir siz varsınız. Bir de haricinde iki üç kişi var. Rahat olun.
Bir şey değil mi? Gerisi kalanlar kit basıyor alan dışı çocuklar.
Şu var.
Benim görüş, görüş açımı kilitliyor.
Invictus'lar var şu tepede.
Köprünün altı var abi, haberiniz olsun.
Emin misin?
Evet eminim, köprünün altı olduğuna eminim. Bir kişi vardı köprünün altında, sıkıyordu. Ölmüş mü? Infom yok ama yani.
Fena yaklaşmışlar birbirine.
Sislediler bak, oynayacak bunlar.
Watch out! Enemies ahead!
Sis sis sis. Sis içi. Bayağı vurdum.
Watch out!
Bomba buraya.
Çok vurdum da düşmedi.
Ama benim hemen yakınıma geldi.
Sol evlerinize yaklaştılar bak.
Hemen yakın.
Cihan abiye çok yakınlar.
Ulan şu solda köşedeler.
Sol ona göre.
Bombalayacaklar buraya.
Tamam abi. Bunlar da alan dışı kaldı. Patlatıyor, göremiyorum şu an.
Geçti. Invictus yaklaştı
Dikkat et abi sağına.
Alanı solunuza verdi.
ama bir şey söyleyeceğim.
Sol evinizdeki bir tek kişi o çocuk.
Ola iki kişi. Şurada biri var.
iki iki.
İki kişi mi?
Enemies ahead!
Şurada da biri var.
iki.
Bomban yok mu abi oraya bir tane?
Bir şey söyleyeceğim. Bizim acele etmememiz lazım. Hatta bir tık kit dönebiliriz. Ya da bilmiyorum. Sal saldıracağız o zaman.
Evet, iki kitim var ama benim.
Saldıracağız. Saldırırız abi.
Evet, iki kitim var sadece.
Of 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 of. Çok iyi.
Nak biri nak biri.
Natix sen de soldan oynarsın.
Geldim. Geldim. Tutuyorum.
Yok, beni tutuyorlar. Hayır hayır, beni tutmuşlar.
Çok kit basan var Can abi. Kaç kitim var?
Ee, üç.
Üçüm bende de iki var.
Tamam oynayacağız abi.
Hadi bak.
Ya sıçarım ama ha oyununa bak lan abi.
Tamam mı? Nur abi.
Ver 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 kiti, kiti ver, kiti ver.
Oyna oyna abim oyna. Kiti al. Kiti bas. Kiti bas.
Tamam.
Ben çıkıyorum,
Ver.
Kit bas kit.
kiti bas. Tamam çıktım ben ya. Bitirsin diye tamam.
Hayır ya.
Beşinci oluyoruz ya. Beşinci oluyoruz anasını satayım ya. Ya sıçayım ya. Anasını satayım ya. Anasını satayım oyununda kit oyunu mu oynuyoruz? Ne oyunu oynuyoruz belli değil ya.
Bu yüzden alan alanları daraltmaları lazım abi. Genişledilmiş ola lazım.
Ya yaptık yüz defa dedik anasını satayım. Kit oyunu oynanıyor diyoruz ya. Savaşlı dönmüyor ki. Kimse yer almayı oynamıyor anası. Görmüyor musun anasını satayım ya? yedi altı kişi kalmış oyunda. altı kişi. üçü bunlar. dört. Biz anasını satayım beşinci oluyoruz. altıncı oluyoruz ya. Böyle bir şey yok ya.
Gazi oyuna veda etti. Gazi ekibinin oyuncularından e, geride kalanlar, hayatta kalanlar var mı?
Süreyi azaltmaları lazım evet.
Neo. Vay canına. Gerçekten de bayağı bir uzak bölgede Neo.
Mongay'da yirmi dokuz yirmi sekiz kiti var.
Bak Allah aşkına şu adamın bastığı kit diye bastığı yere bak. Bak size yemin ediyorum alanın bir ucu. Bak alanın bir ucu şerefsizim bak.
Mezarcı Natix.
Bak bir girin şeyden bakın abicim.
Emrah Sardı kayanın arkasında.
Çok merak ettim.
Mongay'da.
Sen bir sprey geldi oraya
Mongay'dan kit mi basıyor?
Evet.
Evet.
doğru. E, No Chance Emrah. Mezarcı Flavs.
Sokmazdık kimseyi biz oradan ya.
Fury oyuncuları var ilerisinde.
Abi <clears throat>
Fury Meşin, Ersin
Açım yoktu
yani bu
Yekin ve Yunus.
şeye. Keşke karşıya atlasaymışım.
Yunus kite başladı sanırım alan dışında.
saygısızlık olur mu bilmiyorum ama yani resmen biz gösterdik abi kiti.
Atışlar başladı şimdi Meşin'e. Ersin Yekin, Meşin ikisi de bir hayli isabet halinde sisin içerisine attılar kendilerini.
Öyle. Ama biz çok zor durumdayken mi yapıyorduk bunu?
Mezarcı Flaz'dan spreyler gitmeye devam etti.
Evet abi. Ya bir de fazla fa- fazla buluyorduk.
Giremiyoruz artık. Toplamıyorduk ki çok. Çok toplamıyorduk ki. Çıkıyordu.
Ersin Yekin harekete geçti. Ersin Yekin karşıya ulaşmaya çalışacak.
<clears throat> Yani bundan önce kit basan ben görmüyordum.
Açıyı kapattı mezarcıya karşı. Blunt'ın atışları var Ersin kayaya sığındı.
Yani bizden önce bilmiyorum tabii, basan varsa bilmiyorum da.
Blunt'tan eğer bir bomba varsa Ersin'in durumu bir hayli kritik olabilir.
Invictus oraya aldı. Alan da oraya attı.
Bombayı çekti Blunt.
Biz sıçtık zaten.
Bombasını şimdi Fury'ye gönderdi. Bombası sekti. Bombası patladı. Ve Ersin Yekin yerde kaldı. İkinci bir bomba düşmesi halinde ise Fury maça veda edebilir. Daha doğrusu ee, hala Yunus hayatta.
Bak burada Ersinler var ya. Bir, bir iki burada gıdıklasa bunları Invictus'lar oraya sokmasaydı biz oynardık.
Hı hı.
Hepsi oraya girdi gitti bak. Üçü hepsi
Tam üstte.
Dört kişi girmişler bir de ya.
girdiler girdiler.
Emrah kit basarak alana yaklaşmaya çalışıyor. Mezarcı Natix onu orada engelleyecek olan isim olur.
Ee, alan bu arada Invictus'ta. Alan tam da Invictus'un olduğu bölgede bu arada. Ersin Yekin bir kez daha yerde. Machine de yerde bu kez. Invictus ekibi on birinci killine ulaşmayı başardı. Mezarcı yerde. Natix harekete geçti. Natix'e doğru bir spray. Invictus Scientific'ten geldi. Natix yerde.
Ses açılmadan çıkmışsın Natix.
Mezarcı Flaws.
Efendim abi?
Oha.
Sen burada nasıl düştün ya? Sen senin tahtanın arkasından mı burada o çocuk?
Alan gelmeye
Anlamadım
Evet.
başladı.
ki ben abi.
Mezarcıyı kurtarması bir hayli imkansız gibi görünüyor. Flaws kite başlayabilir. beş kiti kaldı. Geriye hala beş takım hayatta. Invictus Fer baskıda. Flaws'a doğru geldi Invictus Fer. Fer'in atışı. Flaws yerde ve Mezarcı maçı beşinci tamamlıyor. Invictus ekibi alan içerisindeki tek takım. Ama e, daha beş takım, dört takım hayatta. Neo'ya bakar mısınız? Monga'ydı adam.
Monga yine ya.
Adam burada.
Şuna bir bak ya.
Oyun burada bitiyor.
Kaç saattir basıyorsun kit ya? Kaç saat ya?
Ee, Cosmic Thomas
Kaç tane buldu Allah bilir ya.
kitlerini kullanmaya devam ediyor Thomas.
E zaten az önce şey oldu.
Ee, Yunus da kitlerini kullanmaya devam ediyor. on yedi kiti var Yunus'un.
E, kırk beşten fazla kit almıyor abi çantaya. O kırk beş kit ta oradan oraya nasıl yetiyor?
Invictus ekibi on altı kille galip gelmeyi başardılar.
Anlamadım.
Yakınına
kırk beş tane,
Ve galibiyet ihtimallerini birazcık daha
atmıştır.
pardon abi söyle.
arttırdılar. Ee, bu bölgeden, Türkiye bölgesinden birinci olarak
Söyle söyle.
kırk beş tane kit basmıyor ki.
çıkma ihtimalleri de bir hayli yükselmiş oldu.
Sargı basıyor. Topluyor sargıları. beşinci circle'dan sonra artık kit durumuna geldiği zaman kitini basıyor. Zaten otuz tane kit toplasa yeter onun için.
Evet arkadaşlar, bir maçımız üç dakika daha devam edecek gibi görünüyor.
Bunun için de geliştirilmiş oda lazım.
Neo ölmek üzere.
Alanın hızını yükseltip alanı çok vurması lazım.
altı kiti var Neo'nun. Thomas oyuna veda etti.
Mesela üçüncü circle'daki alanın bayağı bir vurması lazım.
Neo'nun beş kiti kaldı. Yanında daha kit var bu arada Neo'nun ama oyun bir anda sona erdi. Ve maçımız burada sona erdi.
Şansa bak ya.
Invictus ekibi toplamda on altı kille birinci olurken Gazi ekibi dört kille ikinci, Fury dört beş kille üçüncü, Cosmic e,
Saçma sapan işler ya. Biz beşinci oluyoruz anasını satayım ya. Son alanda fight atıyoruz. Beşinci oluyoruz ya.
Шаман Эдит.